Merhaba arkadaşlar, Çiçeklerin Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Size videomu şu güzellikle açayım istedim. Bakın ya, bakın şunun güzelliğine, güneşte doğmuşken. Sabahtan beri çok şiddetli yağışlar var arkadaşlar. Burada yağmıştı, bugün çok yağdı. Şu an güneşli esinti hava var. Ee, akşam olmak üzere ama güneş çıktı. Size bir video atmak istedim. <clears throat> Bakın burada Top Story bebeklerim büyüyor. Bir sürü Top Story bebekleri. Güzel tür. Metallica Pearl. Blue Mist'ler. Şu şey hmm, Chroma. Şunun bebekleri de büyüyor artık arkadaşlar yavaş yavaş. Bakın bunlar Deviation olanlar. Artık forma girmeye başladı göbeklerinden. Bakın. Nasıl güzel oluyor artık. Kadifeleri tamamen belli oluyor. Bu kubik özel türlerden. Ayınıyım bebeklemiş, artık büyüyor bebekleri de. Başlangıç setine koyabilirim bundan da. iki üç tane, iki üç kişiye koyabilirim. Perlem. Süper bomlarım. Bakın şurada bebekten yetiştirdiğim türüm. Bu moraran türlerden. Bakın, bakar mısınız Top Story'e nasıl kalpli kalpli yaprakları. Şundan da Mini. Yanlış bilmiyorsam. Bu türde çok maşallah bebekli. Sedum clavatum. <clears throat> Böyle her yeri bebekli. Ve bu renkleniyor arkadaşlar. <clears throat> Şöyle burunlarından şöyle pembiş pembiş renkleniyor. Sedum clavatum. Bereketli bir tür. Pendes inşallah çiçek açar. Bakın çok güzel forma girdi. Pendesi. Bu da benim yapraktan yetiştirdiğim canım perlem. Bu da yapraktan yetiştirdiğim. Şu da clavatum. Bunun da her yerinde bebekler var arkadaşlar, bakın. Şimdi ikisinin uyumuna bakar mısınız? Bu da garibim şuradan kök vermiş. Anne beni buradan kurtar, toprağa gidiyor. Çünkü dibi bebek dolu. Bakın. Güneş gidiyor arkadaşlar yavaş yavaş. Şunun rengine bakar mısınız? Harika.
Şuna bir maşallahınızı alacağım arkadaşlar. Ya nasıl bir bereketli tür bu da. Louis sıfır yirmi altı özel türlerden, bu kenarları bir yeli kıpkırmızı oluyor. Yazın ayrı bir güzel rengi, kışın ayrı bir güzel rengi var. Pembeleşiyor arkadaşlar bu. E, her tarafı da pembeleşiyor. E, böyle kenarları da pembeleşiyor böyle çizgili çizgili. Ve şunun bebekli haline bakar mısınız ya? Yani vıyır vıyır kaynıyor, <laughs> kaynıyor resmen. Maşallah çok güzel, şuna bakın ya. Harika. Echeveria türü bu da. Kalan şu ciğerim. Uy, yerim ben seni. Trompetten pespembe oldu bakın. Opalinalarım büyümeye başladı. Koca kız bunlar. Şurada çiçek açıyor. Pembe çiçekleri var. Çok güzel arkadaşlar bunun çiçekleri böyle şöyle büyük büyük pembe çiçekler açıyor. Papatya gibi. Benim bebeklerim hep cluster bakın. Gördünüz mü? Çoklu çoklu. Şu da Pikrus arkadaşlar. Bakın bunun kellesini almıştım. Pikrus'un buradan bebek vermeye başlamış. Hemen bebeklemiş. Şu da Gila arkadaşlar. Bu da Vilo'nin hibriti, yani karışımı. Bu da çok güzel. Hem renkleniyor hem de şekil olarak değişik. Lotus. Bu da kadifemsi bir yapısı var. Böyle değişik lotus. Şunların içi böyle pembeleşmeye başladı. Güzelleşmeye başladılar. Şunun zaten her yeri bebek dolu bakın. Şunun da altı bebekli. Çok güzel bir tür. Şu da çok güzel morarıyor ya. Bu da çok harika. Şunlar sarı sarı arkadaşlar. Rengi burada fazla belli olmasa böyle sarımsı bir rengi var. Çok harika. Şu da çok güzel. Bu da hoş. Bunun ismi bilmiyorum. Öğrenince yazacağım da hatırlamıyorum. Şu Lovely Rose bakın büyümeye geçti. Lovely Rose'un bir iki yaprak altından aldım üretim için. Çok güzel gül formunda. Bu da özel türlerden. Arkadaşlar ee, yağış çok olduğu için yine ben ilaçlama yapacağım yağış bitince bitkilerime. Çünkü sineklenme olma olasılığı yüksek. Onun için bakın bir tane düşmüş. Ee, onun için ilaçlamayı ihmal etmemem lazım. Sinekler lavralarını bıraktığı an Kötü olabilir. Şu an bitkilerimde hiçbir şey yok. Bu da özel türlerden. Kızarıyor çilli çilli şu. Şu da e, şey arkadaşlar, kahverengi oluyor, çok güzel. Ama şunun çiçekleri çok güzel. Şu pendesin çiçekleri de böyle oluyor arkadaşlar. Kocaman kocaman. Böyle ters lale gibi. Şöyle yaprakları bunun da çok güzel. Değişik. E, elimde aldığım e, çelikler vardı. E, şu e, Pulvinata'nın, e, bunun, ondan sonra bunun çelikleri, e, sonra neyin çeliği vardı? Pikruz'un çeliği vardı. Ondan sonra bak şu şuradan aldığım e, türlerin çelikleri vardı. Bunlar zaten bakın yakından göstereyim, bebeklemeye başladılar. Bakın üç tane, üç kafaydı bunlar. Bebekleri büyümeye başladı. Bunların e, e, köklen, köklenmeye başlamışlar. Onların e, dikimini beraber sizinle yapayım. Hadi bakalım oraya geçelim. Şimdi arkadaşlar şu yeni başlayanlar için de fikir olsun, bilgilendirme olsun. Şu bitki yapraklarını da alabilirsiniz. Almasanız da olur. Köklenince kadar bunlar kuruyacaktır. Bunlar köklensin diye şöyle kuru toprağa koyuyoruz. Birkaç gün sonra sulayacağım arkadaşlar. Bunları zaten kök vermeye başlamışlar. Şöyle yapıyorum. Koymaya başlıyorum. Bunlar klavatumlar. Türün bebişli. Şunlar. Bunlar birkaç gün sonra sulanmaya başlayınca zaten köklenme aşamasındaydı. Bekletmiştim ben bunları. Hemen köklenecekler arkadaşlar. Bakın zaten kökleri var. Bunları şöyle koyuyorum. Buradan şöyle Evet, işte bu kadar arkadaşlar. Birkaç gün sonra da sulamaya başlayacağım arkadaşlar. Çok güzel oldu. Şu tür de çok güzel. Bunların e, gövdesi de artık e, bebeklenmeye başladı. İki saksı çeliğim oldu. Evet, bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın. Evet, telefonumun kaplaması yok.